Komik mi?
Komik.
Evet, çok komik.
Niye duyar kasıyorsun şu an?
Sen var ya sen oranı buranı açmadan bu yayını izlettiremezsin. En fazla 50 kişi izler seni.
Aynen kanka.
Oranı buranı açıyorsun, kendini izlettirmeye çalışıyorsun. Ahlaksız kız.
Ay sen niye ağlıyorsun?
Seni izleyenlerin hepsi abaza.
Mahmut bu başkasının hayatı lan.
Abaza seni izleyenlerin hepsi. Abaza abaza sapık hepsi.
Mahmut.
Sapık hepsi seni izleyenlerin hepsi.
Mahmut bu başkasının hayatı.
Sapık. Sapıktan seni izleyenlerin hepsi. Hadi kapat lan önünü. Yemiyor değil mi?
Kapatmıyorum.
Yemiyor değil mi? Böyle izlettiriyorsun değil mi kendini?
Evet.
İzlettiremezsin çünkü kendini başka türlü. Hadi gel bir PK atalım da basalım sana.
Rahatsızsan git.
Gel bir bak basalım PK atalım da sana. Gel bir basalım. Basıp gidelim sana. Kapat lan önünü.
Tamam.
Kapat önünü.
Kapatmıyorum. Kapatmıyorum.
Kapat lan önünü. Ahlaksız kız.
Kapatmıyorum ya.
Edepsiz kız. Hanım var ya, anneniz babanız görse sizin şu halinizden utanır lan. Nasıl evlat, nasıl evlatlarsınız lan siz?
Ya bak.
Kanka görmediğini nereden biliyorsun?
Oğlum utanır lan anneniz babanız görse. Anneniz babanız görse utanır lan.
Mahmut bu başkasının hayatı.
Şu halinize bak. Yüzüne bir ton makyaj yapmışsın oğlum, utan lan.
Velizar'la aranda geçenler doğru mu Ali?
Yüzüne bir ton makyaj yapmışsın, burada geliyorsun.
Velizar'la aranda geçenler doğru mu?
Şşt, boş yapma, boş yapma, sus.
Ben de Bigo'daydım ya.
Yüzüne bir ton makyaj yapmışsın, burada geliyorsun, neler yapıyorsun. Oranı buranı açıyorsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Aynen kanka.
Hadi.
Aynen.
Hadi sil makyajını da, önünü de kapat. İzlenmezsin değil mi?
Kanka sen ağlıyorsun.
İzlenmezsin değil mi?
Sen ağlıyorsun.
Ağlamıyorum. Şu anda senin haline üzülüyorum. İki katını atın. İki katını atın.
Sen ağlıyorsun Ali.
İki katını atın. Sen istediğin kadar oranı buranı aç. Ben koltukta bile yenerim seni. Hadi aç.
Sen ne yaptın?
Koltuğu göstereceğim.
Öykünün alnını sonra değil mi?
Koltuğu göstereceğim. Oranı buranı açarak yine yenemezsin beni. Hadi.
Kudurma Ali.
Hadi devam et. Hadi devam et. Bak koltuğu gösteriyorum.
Moralimi bozma. Ne moralimi bozacağım ben?
Sen oranı buranı açarak izlettirirsin önce kendini. Değil mi? Hadi.
Sen de böyle yaparak mı izlettiriyorsun?
Hadi. Hadi.
Ali'yi savunun.
Hadi. Makyaj güzeli.
Benim savunma ihtiyacım yok. Doğru. Ali'yi savunun.
Makyaj güzelisin sen. Makyaj güzeli. Neyse.
Ali hiç dekolte görmedin mi hayatın boyunca?
<laughs> Kanka şey bu. Yobaz.
Kanka sen nerede yetiştin?
Yobaz mı?
Kim yetiştirdi seni?
Yobaz.
Aa Öykü geldi yayına.
Vallahi sizi ben
Kurt adam
Bir saniye Öykü geldi yayına.
sizi bilmem de ben sizi bilmem. Ben sizi
Öykü Ali'ninki. Öykü şey yazdı. Yanında. Aa sen boşaldın mı Öykü'nün yanındayken otururken?
Boş yapma. Çok